فَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَجَاهِدْهُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا. Furkan suresinin elli ikinci ayeti Mekke'nin son döneminden nazil oldu. Bu ayette geçen cihat kavramına rağmen Mekke'de hiçbir zaman cihat ortamı oluşmamış. Kıtal bir cihat hiçbir zaman için gerçekleşmedi. Ama Allah Azze ve Celle cihat kavramını bizzat bu ayette kullanmıştır. Çünkü Mekke müşrikleri Kur'an'a karşı bir saldırı içindeydiler. Belki bugünküler gibi Kur'an'ı mushaf olarak yakmıyordu ama o zaman da Kur'an'ın sadırlarda toplanıp hayatlarda tatbik edilmesine karşılık böyle bir saldırıları vardı. Allah Azze ve Celle de onlara karşı Kur'an'la cihad etmemizi emrediyordu. Peki Kur'an'la cihat nasıl olur? Kur'an'la cihat sadece mescitlerde, evlerde, kabirlerde ya da bireysel olarak okumakla mı olur? Hayır. Allah Azze ve Celle bu ayette bunu kastetmiyordu. Kur'an-ı Kerim hayatta karşılığını bulmadığı müddetçe gücü ortaya çıkmayacak bir kitaptır. Kur'an-ı Kerim yaşanmadığı müddetçe gücünü kafire karşı göstermeyen bir kitaptır. Kul câel hakku ve zehekal batil buyuruyor Allah Azze ve Celle. De ki hak geldi, batıl zahir oldu. Bugün hak olduğu halde batıl neden zahir olmuyor diye düşündüğümüzde bunun cevabı da az önce okuduğum Furkan Suresi elli ikinci ayetin cevabıyla aynı. Hak tatbik edilmediği müddetçe hayatlarda batılın yıkılması mümkün değildi. Doğanın, kainatın kanunlarına baktığımız zaman da bu gerçek vardı. Örneğin bir fizik kanunu düşünelim. Fizik kanunu salt olarak sadece okuduğumuzda o kanunun gerçekliğini elde etmiş olamıyoruz. Ampirik yaklaşımlarla eğer bu teorik veriye yaklaştığımızda o zaman gerçekliğini elde edebiliriz. Bilimsel olarak ampirik yaklaşımlar sonuç verebilir. Ama dini vecibelerde hayata geçmediği müddetçe gerçekliği elde edemeyiz. Din savunulduğu zaman ideoloji olur. İdeoloji hayatta karşılığını bulduğu zaman da din olur. Bugünkü ideolojiler hayatta karşılığını bulduğu için din haline dönüşmüştür. Bir din yaşandığı müddetçe gücünü ortaya koyabilir. Bugün Kur'an'ı yakanlar, Kur'an'a karşı savaş açanlar da bu gerçeği bizden daha iyi bildikleri için bunu yapıyorlar. Kur'an'ı, dini yalnızca savunulacak bir hale getirmek için yaşamlardan çekip almak, onları okumak, camilerde, derneklerde, evlerde, kabirlerde yalnızca salt olarak okuyup hayatlarda tatbik etmemizi istemiyorlar. Yapılan ve yapılmak istenen işte budur. Onlara karşı cihad etmek istiyor musunuz? O zaman Kur'an'ı hayatınıza, hayatınızın her alanda tatbik edeceksiniz. Bunu tatbik etmediğiniz müddetçe Kur'an'ın yakılması, dini değerlerimize saldırılması katiyen ortadan kalkmayacaktır. İslam'dan istedikleri de ideolojiye dönüşmesidir. İslam'ı savunmayın. İslam'ı hayatınızda yaşayın. İslam yaşandıkça gücünü gösterir. Ve size Kur'an'ın bir müjdesini veriyorum. قُلْ لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا سَتُغْلَبُونَ وَتُحْشَرُونَ اِلَى جَهَنَّمْ.